Ünü iki günde dünyaya yayıldı sevgili izleyenler. Amerika, Avrupa, herkes onu konuştu. Arama ekipleriyle birlikte kendisini arayan Beyhan Mutlu'dan bahsediyoruz tabii ki. İşte Türkiye'nin son efsanesi efendim. İlk kez konuştu.
Sabaha karşı bir kalktım, bir baktım bir şey var aşağıda. Ben de indim, soruyorum yani ne oldu falan. Şey var dedi yani kayıp var falan. Ben de karıştım aralarına, ne yapayım bilmiyorum ama adamların arasına karıştırım, beraber geziyoruz yani. Ama benim hiç haberim yok kayıp kim oldu yine. Bir iki zaman sonra Beyhan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani.
Kendini arama çalışmalarına katıldı, tüm dünyanın gündemine oturdu. Kendini arayan adam nihayet bulundu.
Beyhan Mutlu ben deyince ondan sonra karıştı ortalık yani.
elli yaşındaki Beyhan Mutlu arkadaşıyla içki içtikten sonra dinleneceğini söyleyerek yanlarından ayrıldı. Saatler geçmesine rağmen dönmeyince meraklanan arkadaşları kaybolduğunu düşünerek ekiplere haber verdi.
Belli bir saatten sonra ben dedim abi ben gidip dinlenmem lazım falan filan. Tam anlamamış herhalde beni. Ben gittim öbür yazlıkta yattım yani gelip de beni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra bu da herhalde jandarmayı mı aradı.
Yazlığında dinlenen Mutlu dışarıdaki hareketliliği görünce çıkıp arama kurtarma ekiplerine yardımcı olmaya karar verdi. O da arama çalışmalarına katıldı. Kimi aradıkları hakkında en ufak bir fikri yoktu.
Sabaha karşı bir kalktım, bir baktım bir şey var aşağıda. Ben de indim, soruyorum yani ne oldu falan. Şey var dedi yani kayıp var falan. Ben de karıştım aralarına, ne yapayım bilmiyorum ama adamların arasına karıştırım, beraber geziyoruz yani. Ama benim hiç haberim yok kayıp kim oldu yine.
Mutlu, ekipler ismini anons etmeye başladığında aradıkları kişinin kendisi olduğunu anladı. Ama ekipleri ikna etmesi pek de kolay olmadı. Onları ancak arkadaşı yanlarına gelince inandırabildi.
Kayıp arıyoruz. Bir iki zaman sonra Beyhan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani. Dedim Beyhan Mutlu benim. Yani gene devam ediyor. İnanmadılar tabii ya. Beyhan Mutlu ben deyince ondan sonra karıştı ortalık yani.
Mutlu'nun başına gelenler dünya basınında da manşet oldu. Ama Mutlu, dünya umrumda değil diyerek o haberleri hiç okumadı.
Özellikle jandarmalara teşekkür etmek. O anda teşekkür edemedim yani kafam çok karışıktı. Bütün dünyaya da selam derim abi, ne diyeyim. Olan oldu. Dünya umurumda değil.